Önemli bir yer burası. Girişimcilik adına önemli bir yer. Ve bundan sonra da pek çok eski yer yavaş yavaş restore edilerek bu hale geldi. Bugün de bizi misafir etti. Teşekkür ediyoruz. Çankırı Spor adına, bütün futbolcularımız, hocalarımız adına, yöneticilerimiz adına biz de sizi mutlaka Çankırı Sporlusunuzdur ama bir atkıyla.
Çankırılı olduğumuza göre Çankırı Sporluyuz.
<laughs> Evet.
Sizlere de başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah Çankırı Spor'u en iyi yerlerde görmek istiyoruz.
İnşallah bunu da artık restoranın en güzel yerine asalım. Flamamızı.
Onu hemen şuraya asarım.
Oldu mu?
Önder Bey gülüyorsunuz.
Göztepe'yi burada her şekilde yenip evlerine göndereceğiz. Bu konuda kimsenin bir şüphesi olmasın. Zaten biz futbolcular teknik heyette aynı düşünceler içindeyiz. Kesinlikle yenip göndereceğiz Göztepe'yi.
Umduğunu bulamayacak burada diyorsun.
Aynen öyle.
Aslında bir haftadır Göztepe'li özellikle futbolcuların ve taraftarların yani çok kendine inançlı yani mesajlarını gördük. Çok rahat bir deplasmanmış gibi bizi görüyorlar. El mi yaman, bey mi yaman, yarın sahada göreceğiz işte bakalım.
Evet, maçtan diğer maçlara göre farkımız olacak. Çünkü bir 6 maçtır süregelen bir galibiyetsizlik serimiz var. Bunu bozmak için ilk basamak bu önümüzdeki Göztepe maçı. İyi bir rakip olduğunu da düşünüyoruz bize karşı. Hem onları yenip kendimizi biraz daha rahatlatmak hem de içinde bulunduğumuz durumdan
Geçenlerde
yani dediğim gibi buraya gelip de puan almak kolay değil. Onun için Göztepe'yi puansız göndereceğimize ben ve arkadaşlarım inanıyoruz.
Çankırılı hemşehrilerimiz gerçekten Çankırı Spor'a fazlasıyla sahip çıkıyorlar. Yani önceki dönemlerle kıyasladığınızda 60-70 kişiyle, ben maçlara geldim daha önce, 80 kişiyle maç izlenirken şu an 800 kişi, 1000 kişiyle maç izleniyor. İnsanlar tabii ki duyuru yönünden sıkıntı yaşanıyor. Eğer sağlıklı anonslar yapılabilse ve sağlıklı duyuru yapılabilse, insanlar duysa mutlaka katılım daha fazla olacak. Onun için biz katılımdan son derece memnunuz. İnsanların daha fazla bilgisi olduğunda katılımın daha fazla artacağından da eminiz.